Ediyorum Sayın Başkanım. Mersin'imizin Bozyazı ilçesinin Tekeli, Gözce ve Gözsüzce mahallelerinde meydana gelen şiddetli fırtına ve hortum sebebiyle seraları zarar gören üreticilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Üreticilerimizin zararları tespit edilerek karşılanmasını temenni ediyorum. Değerli milletvekilleri, başıboş sokak köpekleri gün geçtikçe sorun olmaya ve tehlike saçmaya devam etmektedir. İnsanlarımızın evlerinden iş yerlerine, çocuklarımızın oyun alanlarına, okullarına veya parklara gidip gelirken sürü halinde hareket eden ve saldırganlaşan sokak köpeklerinin saldırılarına maruz kalması insanlarımızın ve çocuklarımızın hayatını ciddi bir biçimde tehlikeye atmaktadır. Bu kapsamda sokak köpeklerine yönelik daha çok önlem alınması, evlerde, apartmanlarda veya bahçelerde yasaklı ırkları besleyenlere yönelik ağır cezai yaptırımların uygulanmasını talep etmekteyiz. Teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.